Merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir tane araba aldık arkadaşlar. Onu göstereceğim. Bakın buradaki beyaz araba böyle ama ağaçlar falan fotoğraf çekince pek anlaşılmamış. Bir de internetten bakacağım arka, bak, bakacağız arkadaşlar. Ee, şimdi fiyatı gireyim. Şöyle arkadaşlar görseller dediğimde şöyle bir arka arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar içine de bir bakın. Şurada arkadaşlar ekranlar da arkadaşlar bizimkinde daha iyi belli ediyor arkadaşlar. Ee, mesela ha, şunun gibi arkadaşlar, bakın bunun gibi şu radyonun tepesinde ekran, radyonun şu altında vitesi, karşıda da arkadaşlar klima ve telefonunuzun şarjı bittiğinde şarj edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay. Ha, pardon arkadaşlar, videoyu kapatmayacağım. Biraz da bus similatör oynayacağız. Ondan sonra ondan sonra arkadaşlar videoyu o vakit kapatacağım. Videomu beğenip like atmayı da unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz artık. Bus Simülatör'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Bus Simülatör'de görüşeceğim demiştik. Bus Simülatör'de işte arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar, bakın Tavuk on dokuzunda burada. Ee, sesi azıcık kısalım. Sesini böyle kapattım. Şöyle göstereceğim. Şöyle mesela arkadaşlar seferini dedim şimdi. Bunlar arkadaşlar kısa gideceğiz. Kısa gideceğiz arkadaşlar. Böylelikle e, geliyor gideceğiz. Şurada bir tane şöyle mesela ekran alayım ben. Onu alayım. Ama arkadaşlar bu defa arkadaşlar karlı yapacağım arkadaşlar. Kar fırtınası hatta. yirmi uygun. Aynen. Altın arkadaşlar alacağım arkadaşlar. Altını çok az. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şimdi şöyle Sekiz oyunu. Bilet fiyatı hadi yirmi bir olsun. Şunlar niye kabul etmiyor? Hemen hadi yirmi buçuk olsun diyelim. Onayla dedik. Oyna. Ee, dört dakika beklemeyeceğim. Videoda izleyemeyecek kadar vaktim yok. Hemen hızlıca arkadaşlar bir altın verelim. Tam şu anda on üç altınım var. Evet arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Video başladı, üç dakika olmuş daha arkadaşlar. Ama arkadaşlar oyunlar görüntüsü gelmeden ben bu oyunu rüzgarın sesini de burada anlayabiliyorum. Arkadaşlar burada daha çok kar yağmasının yanında kar yağmış bence. Ciddiyim arkadaşlar, bu tarafların nedense arkadaşlar havası açık. Kocaeli ve Tekirdağ'da, hatta daha çok Tekirdağ'da bastırıyor arkadaşlar yağmur ve kar. Yani ben seçmediğim halde de
Sayın yolcularımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
şöyle hızlıca binsinler.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar yarınki videomda da, yani bir sonraki videomda da karna kışkırtma çekeceğim arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Onu videoda diyeceğim zaten. Videonun sonunda diyeceğim. Ee, şöyle hemen çıkalım. Şuradan. Ben de arkadaşlar sürpriz videomuz arkadaşlar. P S P yani arkadaşlar bir tane arkadaşlar kumandayla arkadaşlar futbol oynamak bilgisayardan. Bir sonra onda bu sürpriz videomda olacak arkadaşlar. Kar daha yeni başladı. İçime fenalık geldi. Hemen efendim diyelim. Şöyle arkadaşlar kulübeyi arkadaşlar biraz sonra çalıştıracağım arkadaşlar. Şöyle bir döneyim de şurayı, ondan sonra çalıştıracağım arkadaşlar. Ee, şimdi çalıştırabilirim arkadaşlar. Zaten önümü de göremiyorum. Heh, açıldı. Şunu da şöyle maviye getir.
Yok, şu anda video çekiyorum. Şu anda video çekiyorum.
Ne yapıyor?
Video çekiyorum, video.
Oğlum çantanı hazırla. Sahura kalkacaksan şimdi videoyu falan bırak.
Evet arkadaşlar, şu seferi hemen hızlıca bitireyim. Çünkü daha benim işim var. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar içeriden annemlerin de sesi gelebilir. Arkadaşlar de sağdan dönüş diyor. Ben şuraya hemen şimdiden sinyalimi verdim. Yani arkadaş, arkadaşlar dönüş solaymış. Bu değil. Şöyle arkadaşlar internet bağlantısı istediği yolcularımız. Şöyle vereyim ben. Bu yana mı döneceğiz? Nereye döneceğiz anam? Ha yok arkadaşlar, şuradan sola dönecekmişiz. Şöyle arkadaşlar. Aman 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 aman. Bagajı falan da arkadaşlar da geçmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, geldik sayılır hemen hemen. De bizim normalde sabah olmamız lazımdı. yirmi bir niye? yirmi bir buçukta çekmiştik hatta. Niye sabah demiyor bilmiyorum. Oyunun saati kaç diyor? yirmi bir sıfır bir diyor. Ben buçuk ayarlamıştım da buçuğu kabul etmemiş arkadaşlar. O yüzden. Yavaş. Ucuz döndük arkadaşlar vurmaktan. Şöyle motoru kapatayım. Boşuna mazot gitmesin. Hadi ya, şu tren de bir geçmek bilmedi şuradan. Arkadaşlar bunun sistemi bozulmuş herhalde. Tren geçti hala dönüyor. Açmıyor. Ben şu şekilde geçeceğim arkadaşlar.
Efendim?
Bebe e, şeyi götür, yere de götürsün. Ekmek de götür.
Tamam.
Şu şekilde arkadaşlar. Hızlıca ben geçtim.
Arkadaşlar şuradan bir dönüşümüz daha mı var? Ha, yokmuş. Bu yol kendisi öyle dönüyormuş. Ama şu, bu döndükten sonra bir dönüşümüz daha var arkadaşlar. Son diye gözüküyor. Şöyle ben sinyalimi vereyim. Şuraya diyor. Arkadaşlar. Müzik demek istiyorum. Tabii ki hemen değil arkadaşlar. Ben videoda olduğum için açmayacağım müzik. Hemen arkadaşlar şuradan çıkalım. Son yüz kırk dört kilometre kaldı. yüz kırk üç, yüz kırk iki diye arkadaşlar azalıyor. Hop çıktık şuraya. Allah buldu şurayı da. Gerçi ben eskiden o tabii de acıkmışlar arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, servisimiz başlamak üzeredir.
Şöyle ben bir ikramını koparacağım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Şuraya da arkadaşlar çıktık mı sanırım geliyoruz artık. yüz yirmi üç kilometre kaldı. Abi sen bir çekil şuradan. Adam duymuyor da. Şimdi duydu da çekilmiyor ki. Dörtlü niye yaptı onu anlamadım. Neyse ben şuradan geçeyim. Abo abo. Abi ben sana çekil dedim. Dönerken elbette arka teker oradan taşıyacak. Ben sana çekil dedim. Sağ aynayı da açayım arkadaşlar. Her yerde araba kayıyor. yüz yedi kilometre kaldı. Yani doksan sekiz kilometre kaldı arkadaşlar. Ben bir arkadaşlar mola veriyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar gel. Ondan sonra arkadaşlar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca gideceğim. Buz gibi klimayı açar mısın? Açıyorum diyelim.
Arkadaşlar şimdi bir dakika, ben önümü göremiyorum. Ya. Şuraya da döneyim arkadaşlar. Klima, klima yanatacağım yani zaten anca ısınır. Bir saniye şurada ben bir durayım. Şu klimayı yak şurada. yetmiş kilometre kalmış arkadaşlar. En son. Hadi çekil. Arkadaşlar korna basma, niye dörtleri yakıyorlar anlamıyorum. Bakın mesela arkadaşlar. Bastım ya ben buna kornayı. Bakın arkadaşlar. Dörtlü yaktı orada. Bakın iyice yanına gideyim. Aynı şeritte durayım hatta arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar dörtlerini de yaktı. Şimdi söndürdü. Ben şu aradan geçer miyim ki? Hadi ön tarafı geçer mi arka? Sağ arkadan kontrol edeyim. Geç, geçtik. Tamam geçtik hiçbir yere çarpmadan. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğenip like atmayı unutmayın. Son olanlara yorum da yazabilirsiniz. Ee, internet istiyor tabii ki hemen diyelim. Hızlıca. Şurada arkadaşlar bir mola alanı varmış. Ama ben oraya girmeyeceğim. Ee, yüzde seksen altı açmışlar. Gene bir ikram vereceğim ben.
Servisimiz başlamak üzeredir.
Ama vermeyeceğim arkadaşlar orada.
Lütfen getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ama arkadaşlar ilerideki alandan mazot alabilirim. Arkadaşlar benim yıkanmalık bir durumu var mı? Bir ona bakın, ona göre mola ver. Verip de vermeyeceğime karar vereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar yıkanacak bu net. Şöyle mesela arkadaşlar oraya tersten girelim. Bu araç mükemmel bir araba. Yıkayacağım arkadaşlar şimdi. Hatta arkadaşlar yıkama varmış da ben kendi elimle yıkamak istiyorum arkadaşlar otobüsü. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağımı göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir park edeyim ben de. Şu şekilde arkadaşlar ben parkımı yapacağım.
Ay fazla öne geldim. Hadi şöyle. Ah tamam.
Kalkıp ve geçmenizi bu nedenle yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Baksanıza arkadaşlar bayağı kirlenmiş. Şimdi arkadaşlar şuradan basıyor. Fıskiyeye bastığımda arkadaşlar göreceksiniz ne kadar kirlendiğini. Bakın arkadaşlar ne kadar kir çıktı. Şöyle mesela arkadaşlar şu ön camı da yapayım. Şöyle şuraları falan. Lastiği bile şu anda temizliyorum arkadaşlar ben. Hep de temizliyorum zaten. Şöyle arkadaşlar bu ucun yarısı bitti. Bu şekilde arkadaşlar. Hızlıca halledeyim ben bu arada temizlik olayını. Şu arka cama herhalde camları temizleyen adam boyu yetmemiş. Ha plakamı da arkadaşlar bakın kendi adımı koydum. Kayra diye burada. Şu şekilde arkadaşlar. Hızlıca şu anda hemen ben temizleyeyim. Şimdi şu lastiği de temizleyeyim hemen. Aslında arkadaşlar şu sol altta arkadaşlar otobüs temizlendi diyor. Ama arkadaşlar bakın ben şurayı yaptığımda arkadaşlar bakın hala ki bu biraz çıkıyor yani. Şimdi arkadaşlar tamam bitti otobüsün artık. Tamamı temizlendi. Arkadaşlar hemen hızlıca şuradan da çarpıya basalım artık. Artık gidelim arkadaşlar. İleriden de arkadaşlar mazot alacağım veya burada arkadaşlar benzin alanı var mı? Burada, burada yok, ileride var. Hızlıca ben ileriye hemen gideceğim.
O Shell'miş bir de arkadaşlar. Bizim burada da arkadaşlar Shell vardı ama Türkiye petrolleri açıldı arkadaşlar. Şuraya, şuraya arkadaşlar hemen gireceğim. Hemen de mazot alalım. Mazot alalım. Neyse arkadaşlar şimdi gideceğiz artık kanalına. Orada arkadaşlar şurada son ileride navigasyon, orada bir şey var diyor galiba. Yok, şu yıkamanın işi göstergesiymiş. Ay yok, kendi yok yok. Çevirmesine geçelim arkadaşlar. altmış dört kilometre kaldı, hızlıca gideceğim. Yani bakın arkadaşlar şurada arkadaşlar aynada da arkadaşlar şurada navigasyon var. Abo. Orada da var arkadaşlar navigasyon. Yani oradan da bazen ne bakıyorum. Ben bir ikram servisi yapayım da arkadaşlar yolcular rahatlasın.
Sayın yolcularımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Ben şöyle geri çıkayım da arabayı da çıkartayım şuradan.
Afiyet olsun.
Abo arkadaşlar burada bir sıkıştı, iyi sıkıştı. Yani arkadaşlar bir bitmiyor. Şuradan sağdan ileriden döneceğim ben zaten. Burası çok güzel sıkışmış arkadaşlar. Gel gel sen de gel. Sen de gel tam olsun. Hadi yürü.
Sağdan çıkın.
Hemen arkadaşlar şu sağa ben sinirleniyor. Hemen geçeceğim. Evet arkadaşlar şuradan hemen de geçiyorum. Şöyle arkadaşlar siteceğin hızını arttıracağım.
Arkadaşlar ben gazladıkça araba aşağı gidiyor. Arkaya doğru. Yani oysa ki arkadaşlar bakın vites D'de. Yani ileride. Şöyle mesela arkadaşlar hemen geçeyim. yirmi sekiz kilometre kaldı durağa. Zaten Kocaeli'ye geldik artık. Sanayi manayi şu tarafta bu tarafta diyor. Bunlar Kocaeli'nin şu anda. Kaç dakika olmuş arkadaşlar videoya ben başlayalı? yirmi iki dakika olmuş arkadaşlar. Yani şöyle arkadaşlar bir saniye şu an tümünü temizleyeyim. Şimdi devam edelim. Heh. on dokuz kilometremiz kaldı, az kaldı arkadaşlar. Hemen hemen geldik. Hatta geldik bile. Durağa o kadar kaldı. Kardeşimin de içeriden sesi gelebilir. Trafiğin içinde arkadaşlar şu kamyondan da vardı arkadaşlar. Herhalde bu bir yerden kaçmayı denemiş o trafikten arkadaşlar. Herhalde. Şöyle arkadaşlar. Durak gözüktü artık, artık solda. Aman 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 aman. Aman kaldırıma çıktık. Bak görmüyorum sonra. Şöyle mesela buraya geçiyor. Şimdi ben sonra sinyalini vereyim arkadaşlar. Evet pardon. Orası değil. Şimdi vereceğim arkadaşlar. Şöyle geçince. Heh. Başka var arkadaşlar. Oradan döneceğim diye anlamışsın. iki kilometre kaldı. Zaten bu geldik artık.
Varış noktasına ulaştınız.
Ama yolcu sayısı yüzde yüz, yüzde seksen altı açmışlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şu ekranda vereyim.
Koltuklarınızı koltuğuna getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Şöyle işte arkadaşlar. Şuraya geldik. Şuraya park edeyim. Önce arkadaşlar benim bu şekilde getirmiş miyim? Evet. Şu anda. Şu andan itibaren sadece otobüsle seyahat edeceğim. O kadar iyi getirmişiz arkadaşlar. Bir de yolculuk bitti, anonsumuzu yapalım.
Sayın konuklarımız, sizler de birlikte.
Seferimizin sonuna yaklaşıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Aracınızda
Seferimiz bitti arkadaşlar burada.
varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı hatırlatır.
Şimdi arkadaşlar sefer de sefer süre yirmi dakika sürmüş.
Esenlikler dileriz.
Buradan da bir bakıyoruz. Buradan yirmi beş dakika neyse. Çünkü bir beş dakikada Ege'ye göstermiştim arkadaşlar videonun başında. Şimdiki sefer deve koca gelir artı yedi yüz yetmiş yedi gider eksi doksan yedi ceza yok. Kalan para arkadaşlar altı yüz seksen. Ee, şöyle videodan hemen çıkalım. Tüm yıldızları kaptım arkadaşlar. Bir video daha izledik arkadaşlar.
Vay, biliyor musunuz? Top Top yeni bir oyun yayınladı.
Ee, tüm e, daha fazla para kazanacağım arkadaşlar.
En sevdiğim Uno olduğu ortaya çıktı. Bu ünlü kart oyunu artık cep telefonlarında da mevcut. Her oyuncu sırayla kart oynar ve oynanan kartların önceki kartla aynı numaraya veya renge sahip olması gerekir.
Yaklaşık olarak.
Oyunda çok sayıda özel işlevli kart bulunmaktadır ve tüm kartları ilk oynayan kişi kazanır. Bu çok ilginç bir oyun. Top Top'a gelin ve Uno oynayın.
Evet arkadaşlar video bitti. Şöyle ben çarpı diyeyim. Diyemedim. Heh, dedim. üç bin dört yüze yükseldi falan. üç bin dört yüz yani arkadaşlar altı yüz altmış altı lira gelmişti arkadaşlar seferden. Bu arkadaşlar onun üzerine daha eklendi. Yani tam tamına ne kadar gelmiş bakacağız. Kaç param olmuş hepsine bakacağız. Şu anda. Ve sonra videoyu kapatacağım. yüz altmış üç liram olmuş arkadaşlar. Şu hediyelerden arkadaşlar sonra bakacağım ben. Bu videomdan da bu kadar da arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.